Şahsımı bir çeteleşme içinde gösterecek kadar ileri giden ve hedef haline getiren bu yönetim hakkında avukatım suç duyurusunda bulunacak. Ya ben hayatımda adliye yolu görmedim ya. Savcı görmedim. İfade vermedim. Mesleğimi yaptığım ve sadece basın kanununun bana verdiği haklar çerçevesinde kamu adına sorular sorduğum, yorumlar yaptığım için üstelik çetecilikle suçlanarak kör fanatizmin önüne atıldım. Galatasaray'ın bugünkü yönetimi tarafından. Kör fanatizmin önüne attılar bizi, kör fanatizmin. Bu saatten sonra başıma gelebilecek her şeyden mevcut Galatasaray yönetimi, bu satırları kaleme alanlar sorumludur. Tekrar ediyorum. Bu saatten sonra sivil hayatımda başıma gelebilecek herhangi bir buna bağlı olaydan bu satırları yazanlar ve buna izin veren Galatasaray Yönetim Kurulu sorumludur. Nasıl yazabilirsiniz ya bunları? Çete, bilmem ne. Hayırdır baba? Siz yargıç mısınız? Mahkeme misiniz? Galatasaray armasının arkasına sığınarak bunları nasıl yazarsınız? Bizim Galatasaray'a armasına hiçbir zaman lafımız olmaz, olamaz, haddim de değil. Hep benim bu minvalde konuştuğumu bilir insanlar. Beni burada izleyen dünya kadar Galatasaraylı var. Benim bu satırları yazanlar ve bugünkü yönetim kuruluna sorularım var. Galatasaray'a biz ne diyebiliriz ya?